Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Size Diamond Tema hakkında üç tane kayıt dinleteceğim. Bunlardan iki tanesinde Diamond Tema'nın ne kadar bilgisiz olduğunu, sonuncusunda da ne kadar edepsiz olduğunu ispatlamış olacağız. Çünkü sürekli bilgisiz olduğu halde bilgiliymiş gibi, edepsiz olduğu halde edepliymiş gibi davranıyor. Halbuki öyle değil. Bunu delilleriyle gösterelim. Mesela ilk kaydımızı dinlemeye başlayalım.
O verdiğim ya vardır ya yoktur örneği de üçüncü halin imkansızlığı örneğidir. Aristoteles'ten kalmadır. Bir şey ya beyazdır ya siyahtır, gri olamaz demek gibi bir şeydir bu. Bu yüzden de
Bu İbrahim diye bir arkadaşla tartışıyorlar. Yakın zamanda yapılan bir tartışma. Orada üçüncü halin imkansızlığına örnek olarak bir şey ya siyahtır ya beyazdır, gri olamaz diye bir cümle kuruyor ki mantık okuyan herkes bunun yanlış olduğunu hemen fark eder. Çünkü üçüncü halin imkansızlığı bir şey ya A'dır ya A olmayandır. Bir şey hem A hem A olmayan olamaz şeklindedir. Buna örnek verirken ne dersiniz? Tanrı ya vardır ya var olmayandır. Üçüncü bir durum söz konusu olamaz. Veya Sokrates ya insandır ya insan olmayandır. Üçüncü bir durum söz konusu olamaz dersiniz. İlla siyah beyaz üzerinden örnek verecekseniz o zaman şöyle demeniz lazım. Bir şey ya beyazdır ya beyaz olmayandır. Veya başka bir örnek olarak bir şey ya siyahtır ya siyah olmayandır şeklinde örnek vermeniz lazım. Bir şey ya beyazdır ya siyahtır, işte ya gridir ya kırmızıdır ya mordur diye devam ediyorsa burada üçüncü durumun, üçüncü halin imkansızlığı diye bir şey söz konusu değildir. Dolayısıyla bu yanlış. Mantığın en temel ilkesi olan üçüncü halin imkansızlığını bilmiyor Diamond Tema. Neden? Çünkü zaten mantık bilmiyor. Devamında da bunu ispatlıyor.
asla mutlak değildir. Mantığın kurucusu kabul edilen kişi de aynı zamanda Aristoteles'tir. Milattan önce dördüncü yüzyıl ve mantığın kusurunu en basit şöyle gösteriyor bilimsel. Mantık dediğimiz ilim önermelerin uyumundan hareket eder. Hakikatten hareket etmez. Örneğin yağmur yağarsa yerler ıslanır. İlk önerme bu. İkinci önerme, baktım
Zaten birinci önermeyi bu şekilde vermesi o önermelerin başka bir boyutuyla alakalı. Yani şartlı önerme ortaya koyuyor. Şu olursa, bu olursa, o ihtimaller zaten içerisinde. Bu arada ben görüntüyü vermiyorum. Çünkü görüntüde telif sorunu yaşayabiliyoruz. Ses kaydı üzerinden gidiyoruz. Videoları da zaten internette rahatlıkla bulabilirsiniz.
yerler ıslaktır. Sonuç demek ki yağmur yağmıştır. Fakat belediye yolları sulamış da olabilir. Ben etrafa hortum tutmuş da olabilirim. Başka bir şey de olabilir. Yerin ıslak olması, yerin ıslak olmasının kanıtıdır. Özel
Zaten mantık içerisinde bu ihtimaller var. Yani o önermenin doğruluğunu, yanlışlığını, eksikliğini veya farklı sonuçlarını, seçeneklerini biz mantık ilmi içerisinde zaten öğreniyoruz. Bu mantığın bizzat kendisinin sorumlu olduğunu göstermez. O akıl yürütmenin, o önermenin sorumlu olduğunu gösterir veya eksik olduğunu gösterir, fazla olduğunu gösterir. Şimdi bizim burada tabii oturup size mantık dersi vermemiz lazım. Bunun yerine şöyle bir tavsiyede bulunayım. Ebheri'nin İsagoci diye bir eseri vardır. Çok küçük bir eser ama tabii keyfiyeti, niteliği yüksek bir eser. Bunu okumanız lazım. Bakın medresede ilk başlayan çocuklara hani Emsile Bina Maksut okuttuktan sonra mantığa giriş açısından bu eser okutulur. Bu eseri okuduğunuz zaman böyle basit hatalar yapmazsınız. En azından mantığın temel ilkelerini öğrenirsiniz. Ben bu eseri üniversitede öğrenciyken okumuştum. Bakın yani eserde biz nasıl kitap okuyoruz onları da gösterelim. Hani Müslümanlar mantık bilmiyor, eser bilmiyor. Şimdi bakın bu mantık kitabı böyle okutulur. Üzerine çizersiniz. on sene olmuş ben bu eseri okuyalı. İşte bak bu arkadaş mesela meseleyi hafife aldığı için ve mantık okumadığı için bilmiyor ve böyle çok basit hatalar yapıyor. Hani sadece böyle değil, notlar alıyoruz. Hani parçalıyoruz yani okurken. Bir sürü çalışma yapıyoruz. Çünkü işimizi ciddiye alıyoruz. Ciddi okuyoruz. Okuma böyle yapılır, tamam mı? Bazı ateist arkadaşlar var, deist arkadaşlar var, agnostik arkadaşlar var. Müslümanların okumadığını zannediyor. Bakın yani Gazali El Müstesfa isimli eserinde diyor ki, Gazali'nin vefatı bin yüz on bir. Bu adam diyor ki mantık bilmeyenin bilgisine güvenilmez. Şimdi bu Diamond Tema mantık bilmeyen birisi. Mantık bilmediği için de bu kişinin bilgisine güvenilmez. Daha en temel, üçüncü halin imkansızlığı ilkesinden habersiz. Eğer mantık bilmiyorsanız, ki takipçilerinden de onu fark ettim, bilmiyorlar mantık. Mantık bilen birisine sorun. Mesela izletin bu videoyu. Deyin ki mantık bilen bir hocanıza, bir abinize, ablanıza, büyüğünüze artık kimse veya arkadaşınıza, dostunuza. Ya burada mantık hatası var mı yok mu diye bir sorun bakalım. Bir şey ya beyazdır ya siyahtır, gri olamaz, üçüncü halin imkansızlığı örnektir dediğinizde bir tebessüm edecektir. En hafif ifadeyle bir gülecektir yani. Böyle olmaz diyecektir. Ve size işin doğrusunu açıklayacaktır. Şimdi ben anlatıyorum gene anlamıyorlar çünkü mantık bilmiyorlar. Bu İsagoci'yi okursanız mesela en basitinden bu Ebheri'nin. Bunu okursanız tabii bir hoca eşliğinde okumanız daha faydalı olur. Ayrıntılı bir şekilde. İnternette bunun dersleri de var. Bulabilirsiniz, çalışabilirsiniz oradan da. O zaman o mantık hatalarını çok daha rahat bir şekilde keşfedebilirsiniz. Şimdi burada mesela birinci kayıtta Diamond Tema'nın ne kadar mantık konusunda da ne kadar bilgisiz olduğunu görüyoruz. Çünkü Müslümanları sürekli işte mantık bilmemek, felsefe bilmemekle, felsefe bilmemekle eleştiriyorlar. Halbuki buradaki bu arkadaş en basit temel ilkeden bile habersiz. Şimdi bunu bilmediği zaman bunun üzerine inşa ettiği düşünceleri, fikirleri, her şeyi de çöker. Çünkü mantığın en temel ilkesinden habersiz. Kendi içerisinde tutarlı olamaz. Zaten gösteriyor da kendi içerisinde tutarlı olmadığını. Biraz sonra göreceğiz mesela kitaplar, dini kitaplar konusunda da bilgisiz. Yani bir insan otuz saniyede kaç tane hata yapabilir? O kadar hata yapıyor. beş tane, altı tane hata yapıyor. Şimdi izleyelim mesela bu ikinci kaydımız. Birinci kaydımızda mantık bilmediğini, dolayısıyla aslında felsefe konusunda da yetersiz olduğunu görüyoruz. Çünkü bin yıllık, iki bin yıllık felsefe geleneği o mantık üzerine inşa ediliyor. E, onun en temel ilkesinden bile habersizsen onun üzerine koyduğun bilgilerinde yanlış olur.
Buhari'nin Tecrid-i Sarihi toplam sekiz kitaptır. Yarı Arapça, yarı Türkçe. Yani hadis dendiğinde Buhari zaten ana kaynak. Önce Buhari'den başlamak gerekiyor çünkü tüm sahih hadisler onda. Ben
Şimdi şurada kurduğu cümleler hepsi yanlış.
Yani diyor ki, şimdi ikinci kayda geçtik. Buhari'nin Tecridi Sarihi diyor. Kurduğu bütün cümleler yanlış. Buhari'nin Tecridi Sarih diye bir eseri yok. Buhari'nin eseri El Camiu Sahih'tir. Bakın budur eseri. Şöyle göstereyim. Farklı açılardan da. Eser bu. Tecridi Sarih ise Buhari'nin üzerine yapılmış bir çalışmadır. Ve Ahmet bin Ahmet Ezzebidi'ye aittir. Yani Buhari'nin eseri değildir. Tamam. Bunu öğrenmemiz lazım. Tecridi Sarih Buhari üzerine yapılan bir çalışmadır. Onun elindeki sekiz ciltlik olan ise o Ahmet bin Ahmet Ezzebidi'nin yaptığı çalışmanın da üzerine yapılan bir çalışma. Ahmet bin Ahmet Ezzebidi Buhari'nin eserini muhtasar hale getiriyor ve ismini Tecridi Sarih koyuyor. Şimdi bu Tecridi Sarih bu kitabı çok kısalttığı için Buhari'nin eserini eleştiriliyor ve eksik bilgi verdiği söyleniyor. Daha sonra onun üzerine şerh yapılıyor ve tercüme edilerek sekiz cilt halinde yeniden basılıyor. Yani onun gösterdiği ana kaynak Buhari'nin eseri diye gösterdiği eser aslında Buhari'nin üzerine yapılan bir çalışmanın üzerine yapılan başka bir çalışma. Yani Buhari'nin suyunun suyu, Buhari'nin asıl metni, asıl kitabı değil. Asıl kitap bu. Burada. Tabi bunu okuyabilmeniz için Arapça biliyor olmanız lazım. Bunlardan haberdar olmanız lazım. Bırakın bu kitabı okumayı, daha bu kitabın ismini bile bilmiyor. Bu kadar bilgisiz. Tamam, tekrar izleyelim.
Buhari'nin Tecrid-i Sarihi toplam sekiz kitaptır. Yarı Arapça, yarı Türkçe. Yani hadis dendiğinde Buhari zaten ana kaynak. Önce Buhari'den başlamak gerekiyor çünkü tüm sahih hadisler onda. Ben
İkincisi yine burada bir hata yapıyor. Tüm ha- sahih hadisler onda diyor. Hayır. Tüm sahih hadisler onda değil. Buhari'nin içerisinde geçen hadisler sahih. Bu ikisi farklı cümleler. Müslim'de de var mesela. Ebu Davud'da da var, Tirmizi'de de var, Nesai'de var, İbn-i Mace'de var, Hakim'in Müstedrek'inde var, İmam Malik'in Muvattası'nda var. Yani başka hadis kitaplarında da sahih hadisler var Buhari'de olmayan. Buhari bütün sahih hadisleri toplamış değil. Böyle bir iddiası da yok zaten. O kendisi bablara ayırıyor ve o sahih hadisleri durumuna göre, konusuna göre kendisi açıklıyor. Tabi burada işte bilmediği için en temel kaynağı Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'den sonra hadisler. Hadis-i şerifler açısında da en sağlam kitaplardan bir tanesi, hatta birincisi olarak kabul ediliyor. Buhari. Tabi şimdi ileride gelecek. Buhari ve Müslim'in ittifak ettiği muttefakun aleyh hadisler Buhari'nin eserinden de üstündür. Onlar ayrı bir konu tabi, ayrı şekilde değerlendireceğiz. Ama bundan habersiz mesela. Bilmiyor. Bak bir bilgisizliğini daha ispatlamış olduk. Şimdi çıkıp ya ben bunları bilmiyorum demesi lazım. Kusura bakmayın demesi lazım. Yanlış bilgi verdim demesi lazım. Burada insanlara kitap tavsiyesinde bulunuyor. Bak bu cümle arasında geçen bir şey değil. Hani konuşuyordu, sohbet ediyordu, sohbet esnasında yanlışlıkla söyledi falan değil. Alıyor karşısına kamerayı, diyor ki bak bu kitabı okuyun, bu kitabı okuyun. Kendisi yani diyor ki ben bunları okudum, öğrendim, anladım. Siz de okuyun. Tavsiyede bulunuyor. Ama tavsiyede bulunurken daha kitapların ismini bile bilmiyor.
Hem de öyle uç kitaplar falan değil. Dümdüz ortada olan en temel kaynaklardan bir tanesi. Herkesin bildiği bir eser. Nasıl oluyor böyle bir hata yapıyor? İşte bilmiyor. Bilgisiz.
Ana kaynak olduğundan aldım. Yanında Buhari'nin
Tabi burada bilgisiz olmak bir sorun değil. Çıkarsın dersin ki ben bilmiyorum kardeşim. Öğrendim, güzel bir şey. Bu bir erdemdir. Bunu alkışlarız. Bunu tebrik ederiz. Bu güzel bir şeydir. Ama biliyormuş gibi yapmak problem işte. Bunların hepsini üstünü örtüyor. Arkadan arkadan gene işine devam ediyor. Hiç oralar yokmuş gibi davranıyor. Hiç öyle bir hata yapmamış gibi. E karşısındaki kitle de herhalde anlamıyor bu işlerden. Dolayısıyla takip etmeye devam ediyorlar. Eleştirmiyorlar da. Eleştirin. Bunları görün. Yanlışını söyleyin.
bir tercümesi var. İsteyen böyle daha ucuz, daha özet versiyonlara falan da bakabilir.
Şimdi daha ucuz, daha özet bir versiyon dedi. Yine bu kitabın iki katı bir eser. Hani baktığın zaman hacim olarak. O niye öyle söylüyor? Çünkü bir önceki eser sekiz cilt ya. Onu Buhari'nin asıl kaynağı zannediyor ya. Bunu da onun kısaltılmış hali zannediyor. Olaydan tamamıyla kopuk, haberi yok. Hani yanlış üzerine yanlış, yanlış üzerine yanlış, yanlış üzerine yanlış. Ama çok bilgili zannediyor kendisini. Takipçileri de öyle zannediyor. <laughs> İlginç. Bunları öğrenmemiz lazım. Bunlar yanlış.
Müberced var. İmam Eşşevkani'den mevzu hadisler var. Yani ne kadar doğru ne kadar yanlış tartışılan, pek de Kur'an'a uyup uymadığı kesinleştirilmemiş hadislerle alakalı bir kitap. Belki bir gün videosu.
Şimdi işte diyorum ya, bir cümlede bir insan ne kadar hata yapabilir. Bir, mevzu hadis demek ne olduğu ne olmadığı belli olmayan hadis demek değil. Bak tekrar dinleyelim.
İmam Eşşevkani'den mevzu hadisler var. Yani ne kadar doğru ne kadar yanlış tartışılan, pek de Kur'an'a
Ne kadar doğru ne kadar yanlış tartışılan mevzu hadis. Alakası yok. Mevzu demek uydurma demektir. Yani bu ne kadar doğru ne kadar yanlış belli değil diye bir şey demek değildir. Mevzu demek uydurma demek. Bu vada kökünden geliyor. Oraya koyulmuş. Orada öyle bir şey yok ama koyulmuş. Yani uydurulmuş. Vaz edilmiş. Oraya koyulmuş. Öyle bir hadis yok aslında. Bu zayıf bile değil bak. Sonra diyor ki devamında
uyup uymadığı kesinleştirilmemiş hadislerle alakalı bir kitap.
Kur'an'a uyup uymadığı kesinleştirilmemiş diyor. Bu apayrı bir mesele. Yani hadislerin Kur'an'a arzı meselesi bambaşka bir hadise. Onun mevzu hadisle şununla bununla zaten alakası yok. O apayrı bir dünya. Ama işte bilmediği için hepsi bodoslama gidiyor. O bilgileri böyle toparlıyor kendi kafasında. Artık nasıl yapıyorsa ya da aklına gelen her şeyi söylüyor herhalde. Böyle bir sorun var. Aklına gelen her şeyi söylediği için bilgiler yalan yanlış, yapbozlar uyuşmuyor. Saçma sapan bir yere gidiyor. Ama bunu tespit edebilmeniz için işte biliyor olmanız lazım. E o bilmiyor. Karşısındaki de bilmiyor. Dolayısıyla diyor ya, kimsenin hiçbir şey bilmediği bir yerde bir kişi her şeyi bilebilir. Dediği gibi <laughs> orada hiç kimse bir şey bilmediği için bu arkadaş çok bilgili zannediliyor. Halbuki alakası yok. Yani bir de e, ne olduğu belli olmayan hadis diye bir ifade zaten hadis literatüründe yok ki. Bütün hadislerin ne olduğu bellidir. Ya sahihtir, ya zayıftır, ya uydurmadır, mevzudur.
Diyelim kaynağı üzerinden düşüneceksek ya merfudur, ya mevkuftur, ya maktudur. Yani bunların işte senet zinciri üzerinden düşünürseniz farklı isimlendirmeleri vardır. Bunu hadis usulü okumanız lazım. Bak hadis usulü de okumamış. Bu konuda da bilgisiz. O yüzden şöyle bir kitap tavsiye edebilirim mesela. İsmail Lütfi Çakan hocamızın hadis usulünü okuyabilirsiniz. Ya şu kitabı okusanız mesela bak ince kitaplar ya bunlar çok büyük kitaplar değil yani. Bunları biraz okusanız belki bu konulardan haberdar olursunuz. Böyle basit hatalar yapmazsınız. Ya diyorum daha kitabın isminden haberi yok. İçeriğini falan geçtim. Hani siz içeriğini okuduğunu zannediyorsunuz, çok bilgili zannediyorsunuz. İçeriğini bırakın daha başlığından haberi yok.
Bir gün videosunu yaparız. Aşağı indiğimizde Süneni İbn Mace tercümesi. Ya Buhari varken şart değil ama
Şimdi o telaffuzlara falan takılmıyorum. Çünkü takipçileri ya işte o telaf- telaffuz ona takılma falan diyorlar. Ya İbn Mace diyor yani. Onlara falan takılmıyorum. Oraları geçiyorum. Dediğim gibi bizzat verdiği kaynak isimler hatalı, yanlış. Hangi kitabın kime ait olduğunu bilmiyor.
almak isteyenler alsın. El-Lülül vel Mercan gibi acayip başlıklarla yazılmış başka hadis kitapları var. Bütün bunlar
El-Lulu vel Mercan diye acayip başlıklar diyor. Bunu çok önemsemiyor bu kitabı. Halbuki El-Lu'lu vel Mercan, onu da yanlış okuyor büyük ihtimalle. El-Lu'lul vel Mercan gibi bir şey söylüyor. El-Lu'lu vel Mercan, inci ve mercanlar, yani çok değerli demek. Bu, bunu neden söylüyorlar? Çünkü bu eser Buhari ve Müslim'in ittifak ettiği muttefakun aleyh hadisler için kullanılan bir ifadedir. Dolayısıyla aslında ya böyle acayip başlıklı bir kitap ne olduğu belli değil gibi anlattığı kitap aslında Buhari'nin kendi eserinden bile daha üstün kabul edilir. Buhari çok önemli bir kaynak. Buhari'nin üstüne Buhari ve Müslim'in ittifak ettiği, yani kitaplarında beraber zikrettiği hadisler, muttefakun aleyh dediğimiz hadisler, sağlamlık açısından en çok güvenilen hadisler manasında El-Lu'lu vel Mercan ismiyle anlatılır. E şimdi bu kadar kıymetli, bu kadar değerli bir e, eseri ya işte böyle de acayip acayip kitaplar var diye anlatıyor. Neden? Çünkü bilmiyor. Ya bakın bu bilgisiz olmayı ben hakaret olarak söylemiyorum, tamam? İspatlıyorum yani. Mantık bilmiyor. Bak orada ispatlı. İki, hadis kitaplarını bilmiyor. E şimdi sen hadis kitaplarını bilmiyorsan İslam'ı da bilmiyorsun demektir. Kur'an-ı Kerim birinci sırada, sonra hadis kitapları geliyor. E sen onlardan habersizsin. İçeriğini falan geçtim. Daha isim, isimlerini, başlıklarını bilmiyorsun. E bu bilgisiz olduğunu gösterir. İşte çıkıp demeli ki kardeşim ben bu konuları bilmiyorum yani. Ben bilgisizim. Öyle dediği zaman eyvallah başımın üstünde yeri var, sıkıntı yok. Ama öyle olmadığı halde sanki biliyormuş gibi davranmak, işte bu problem. Çok ciddi bu problem. Buna cehli mürekkep diyoruz. Hani hem cahil hem cahil olduğunu bilmiyor. E karşısındaki de kitle de bu şekilde olunca ne oluyor? İstediği gibi at koşturabiliyor orada. Şimdi bu iki videoda Diamond Tema'nın ne kadar bilgisiz olduğunu, daha en temel meselelerden bile haberdar olmadığını ispatlamış olduk. Sonuncu videoda da ne kadar edepsiz olduğunu gösterelim.
Daha önce de çok yayınlandı bu video zaten. Şu meşhur video şöyle gösterebiliriz.
Leş bir taktik, ad personam yapmak, yani direkt kişiye saldırma taktiği. Bu da size tartışma kazandırmaz ama karşımızdakini kendi seviyemize indirir. Adam bizden daha bilgilidir, daha üstündür, kıskanıyoruzdur. Bu durumda ne yaparız? Onu kızdırıp onu kendi seviyemize çekmeye çalışırız.
Şimdi kendisi tanımlıyor ya, yaptığı şeyi tanımlıyor. Biraz sonra neden e, bu videoyu ortaya koyduğumu anlayacaksınız. Yaptığı şeyi tanımlıyor aslında.
Zaten bunu başardığımız zaman onun da prestiji, imajı sarsılacağı için bir bakıma kazanmış oluyoruz. Çünkü biz zaten yerdeydik. Biz zaten leştik, onu da leş yapmış olduk. Nasıl oluyor bu? Kişinin özellikleriyle, ırkıyla, fiziksel yapısıyla.
Şimdi kardeşler,
Kişinin özellikleriyle, ırkıyla, fiziksel yapısıyla,
kardeşler, aha. Bir dakika akış aramı kaşıyım. Kardeşler,
anlattığı konuyla hiç alakası olmasa bile alay etmek, bunlara saldırmak, onu kızdırmak.
soda nerede ya? <clears throat> Ee, kardeşler şimdi biliyorsunuz biz üslup konusunda karşı tarafa eh, hiçbir zaman saygısızlık etmedik.
Anlattığı konuyla hiç alakası olmasa bile alay etmek, bunlara saldırmak.
<laughs> Devam et. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Ah, tebliğ yaptım. Aa, cennete gidiyorum. Boşaldım şu anda. Tamam, tebliğde bulundum. Çok mükemmel Müslümanım. yetmiş bin tane huriyi üst üste koyup seveceğim.
Leş bir taktik, leş bir
Şimdi burada da karşısındaki muhatabının fiziki özellikleriyle, davranışlarıyla dalga geçiyor, hakaret ediyor. Hani daha önce geçti bu olaylar. Altay Cem Meriç'le tartıştılar. Cevap veremeyince Altay Cem Meriç'le, mücadele edemeyince, onun bilgisi karşısında ezilince bu sefer ne yaptı? Ona kişisel özelliklerine saldırmaya başladı. Onun videolarda yaptığı hareketlerle dalga geçti, alay etti. E şimdi bu edepsizlik işte bak. Yani bu yapılır mı? Yapılmaması lazım. Kendisi de tanımlıyor. Başka bir video ile iki videoyu birleştirmişler yani o şekilde yayınlamışlar. Orada da tanımlıyor. Diyor ki bu leş bir taktiktir diyor. E sen de uyguluyorsun bunu. Şimdi bu edepsizlik değil mi? Bana diyorsunuz ki ya çok bilgili, çok edepli, işte insani açıdan çok iyi. Hani sonra diyorlar ki tartışın. Nasıl tartışacağız böyle birisiyle? Tamam tartışalım, ben söylüyorum. Gel tamam benim kanalımda tartışalım. Gel kardeşim çık karşıma. Tartışalım, konuşalım, öğrenelim. Yani tartışmak için tabii bilgilerin karşılıklı tartılması lazım. Burada bilgi yok. Bilgisizlik var. Sorun değil. Onun başka bildiği bir şey vardır. Onu biz öğreniriz. Bizim bildiklerimizden o nasiplenir. Karşılıklı tartışabiliriz, konuşabiliriz. Sorun yok. Ben de davet ediyorum. Buyursun gelsin. Benim kanalımda tartışalım. Ulaşabilir bana. Gerçi engellemiş Twitter'dan falan ama isterse ulaşabilir. Önce şu şart var. Ne o? Bir, bilgisizliğini kabul edecek. Buradaki bilgisizliğini. Mantık bilmediğini, aynı zamanda dini konularda da bilgisiz olduğunu kabul edecek. Diyecek ki ben mantık bilmiyorum, hata yaptım. Dini konularda bilgisizim, hata yaptım. Kusura bakmayın, takipçilerinden de artık özür dilesin. Çünkü onları yanlış yönlendiriyor sürekli. Burada bir bilgisizliğini kabul etsin. Bu bir erdemdir. Cehaletini kabul etmek, bilgisizliğini kabul etmek. Ben de birçok konuda bilgisizim, birçok şeyi bilmiyorum. Bunları bilmediğimi itiraf ediyorum zaten. Önce mantık ve dini ilimlerde bilgisiz olduğunu kabul edecek.
Sonra bu yaptığı edepsiz hareketten dolayı özür dileyecek muhatabından. Diyecek ki ya ben böyle edepsizlik yaptım, terbiyesizlik yaptım. Bundan dolayı özür dilerim desin. Bu da bir erdemdir çünkü. Ya biz deriz ki ya tamam bak bilgisiz, aynı zamanda bir edepsizlik de yaptı. Ha der ki ya sinirli anıma geldi. İşte o an kafam çok yerinde değildi, öfkeliydim. Bir bahane uydurur, sorun değil. Der ki ya yaptım, özür dilerim. Olabilir. Bu da bir erdemdir. Bunu da kabul ederiz. Ondan sonra karşımıza alır, muhatap olur, konuşuruz, tartışırız. Sorun yok. Ama hem bilgisizliğine devam edecek, hem edepsizliğine devam edecek. Sonra da biz onu muhatap alacağız. Hiç o geçmişte yaptıklarına dair bir şey söylemeyecek. Her bilgisizliği ortaya çıktığında onu örtbas edecek, kapatacak, başka bir konuya geçecek. Her edepsizlik yaptığında sonra çok edepliymiş gibi davranacak. Sonra çok bilgiliymiş gibi davranacak. Biz de oraları hiç görmeyeceğiz. Böyle bir şey yok. Yani benim bir gün nasip olur da belki karşılaşırsak ilk yapacağım iş önce şuradaki bilgisizliklerini bir itiraf et bakalım. Olur. Sonra da şu edepsizliğinden dolayı bir özür dile bakalım. Olur. Yani böyle olmaz. Bir erdem görmemiz lazım. Hem bilgisiz hem edepsiz hem de biz muhatap alacağız. Siz alır mıydınız? Biraz erdemleri olan, kendisine saygısı olan insan böyle insanları muhatap alıp da karşısında konuşmaz. Ama dediğim gibi özür diler, hata yaptığını kabul eder, bilgisizliğini kabul eder. Biz de konuşuruz. Orada bir sorun yok. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.